Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Fredbear'dan kaçacağız. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Hello Neighbor'ın bir modlu versiyonuyla oynuyoruz. Fredbear ve bu oyunda Fredbear'dan kaçmamız gerekiyor. Şu Fredbear, klasik Fredbear oyunu Roblox'ta oynayacağız. Nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayacağız. Hadi bakalım. Jumpscare'ler varmış. Ben anlatırım size. Oha! Tuttum feda bu. Oha, Fredbear orada. Tamam. Hello Neighbor'dan aynı arkadaşlar. Shift'ten koşuyoruz. Game Pass alabilirsin diyor. Burada söylüyor. Throw items, sprint the call Fredbear. Call Fredbear mi? Hey mi? F'ye bastığım zaman geliyor mu? Oha, F'ye bastığım zaman geliyor galiba. Dur, şu an herhangi bir şey olmuyor. Dostum içeri girdi lan, yakaladı birisi. Çok hızlı kovalayan bir moddu bu arkadaşlar. Yani siz komşunuz sizi çok hızlı yakalıyor. Aracın bagajını falan açacağız gene büyük ihtimalle. Tamam, bu görevler normal. Ee... Hey. <laughs> Bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Wow. Dostum gördün mü? Bu ne abi? Aga çok zor. Arkadaşlar jumpscare yiyebilirsiniz. Bu arada dediğim gibi korkanlar varsa videoyu devam etmesinler. Çünkü bazen korku oyunları da atıyoruz arkadaşlar sevenler için. Gidiyorum hızlı bir şekilde. Görmedi beni bu arada. Yukarı doğru buradan çıkıyorum. Allah'ım düştüm. Allah'ım. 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 Kutu bulmam gerekiyor galiba. Görevler normal mi yapılıyor? Aynen, görevler normal. Aa, kutular bunlar. Dostum bunu yerleştirin. Orayı koy. Aga bu metal olduğu için mi böyle ses çıkıyor arkadaşlar? Allah, kutu buradaymış ya. Burada kutular varmış. Bekle, kutuyu elime alıp buraya koyayım. Vallahi geldi arkadaşlar. Bir dakika, ben niye koyamıyorum ya? Tam olarak yerleştiremedim ama. Ayağımın altına. Hayır. Hayır. Orada gidiyor. Nereye gidiyor? Evi terk etti. Gitti arkadaşlar. Nereye gitti bu? Aga niye çıkamıyoruz buradan ya? Abim. Kutuyu niye fırlatıyor ya? Kutuyu koymayı bulmam lazım. Dur. Heh. Bekle. Kutuyu... Aha, yanlışlıkla çağrıya bastım arkadaşlar. Evet, bu da kutuyu koyamadık ki arkadaşlar. İçeri girin bakayım, bekle. Allah! <laughs> Hayır. Fredbear. Bırak bizi, bir bizi Fredbear. Oh, geliyor. Oğlum tuzağa bastık. Kapıyı kapat. Bekle. Çık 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 buradan. Heh.
Ne oluyor? Oo bir. Dostum bu imkansız. Arkadaşlar imkansıza yakın bir oyun bu. Nasıl bir oyun abi? Ya abi sen burada kutuyu niye koydurtmuyorsun ya? Call, left click, interact, hold right click, throw items, lock, unlock mouse, tamam. Left click, interact with... Tamam da elime aldığım şeyi koyamıyorum ki. Televizyon izliyor bak şu anda mesela benim yukarı çıkmam lazım. Koyamıyorum arkadaşlar. Bir türlü yapamam. Allah'ım nasıl bir oyun yaptınız ya. Ya normalde koyması lazım. Bak buraya konmuyor arkadaşlar. Televizyon açtı gitti şimdi. Kutuyu oraya attık. Dur bakayım kutuyu alıp havaya doğru atayım. Olmadı. Şuraya atalım. Kutunun orada durması lazım. Oğlum geliyor bak gene yakalanacağız. Aga orada durur musun? Bekle. Aldım tekrar arkadaşlar. Attım arkadaşlar yere düşüyor ya. Ama ben oraya çıkarsam görevi nasıl yapacağım? İşte bu zor. Harbiden çok zor bir oyunmuş. Tamam. Ya. Çok zor be dostum ya. Arkadaşlar bir içeri girmeyi... Aa yan tarafta bir ev var. Ona bakabilir miyim? Yan taraftaki eve giremiyoruz büyük ihtimalle. Tamam ne yapalım? Arka tarafta çok hızlı koşuyor bir de. Girdim bunun odasının içindeyim şu anda. Burayı açmak için kırmızı anahtara ihtiyacımız var. O ne? <laughs> Vay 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 diyorum Fredbear, sen nasıl bir şeysin Fredbear? Bak şimdi burayı açmak için anahtara ihtiyacım var ya, onun için o oraya çıkmam lazım arkadaşlar. Kutuyu öyle bir koymuş ki aga kutu böyle konur mu ya? Ama yani çok saçma gerçekten arkadaşlar. Ey dediğinizde direkt geliyor bu arada. Uçarak geliyor. Doktor gördüğün gibi. Tamam arkadaşlar bu modun bir benzeri var. Ona girip onda oynamaya çalışacağım. Bunu yapamayacağım bence. Ama bir hata var bunda. Tamam bir başka versiyondayız arkadaşlar. Bir bakalım şimdi ee, nasıl yapacağımızı. Aha. Oo, bunda da böyleymiş bak. Kar yağıyor şu an. Oo, bunun görsel kalitesi bayağı iyi. Gene Fredbear'imiz içeride. Burada belki biraz daha yapılabilir. Bir bakalım. <laughs> Yakalandım. Dostum bu iyiymiş. Bu güzelmiş. Yılbaşı temasında yapmışlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde hemen yapmaya çalışalım. Ama bagajı açamıyoruz. Gelelim yukarı çıkmamız lazım. Bunda böyle elektrik hatları falan da var. İndir abi, şarteli indirdim. Burası için İngiliz anahtarına ihtiyacımız var. Çocuk koşuyor, Fredbear mi geliyor acaba? Arkadan girebilir miyiz? Kapı kilitli. Buraya bakalım. Kapı kilitli. Hmm, okey, kutular koymuşlar. Burada yapılacak bir şey var. Kutuyu alabiliyoruz mu?
Kutuyu nasıl alacağız abi? Aha kutuyu aldım. Heh, bunları da fırlatıyorum. Tamam tekrar almaya çalışayım. E'den kutuyu alıyor. Tuttu tabi. Kır camı. Yok bekle alalım. Bu camı kıramıyorsak o zaman bizim yukarı doğru çıkabileceğimiz bir yere doğru gitmemiz lazım. Oha. Oha korktum oğlum. Oğlum ne oluyor burada? Girdim evin içindeyim arkadaşlar. Burada bir sandalye var. Sandalye alalım. Allah evin içindeyiz. Attık. Önce bu kapıyı açtık, arka kapıyı. Bu kapı da kilitli. Işığı kapatıp açtık. Orada bir şey var bak. Ha, oraya camdan girebilirdik. Şu kutuyu alıp oraya fırlatabilir miyim acaba? E'den kutuyu alsak. Tuttu dene bakalım. Ee, bu camı kırabiliriz ya. Oha kırdım. Ya nereden geldi? Ama nereden geldi arkadaşlar ya? Tuttum çabuk çabuk. Aa akşam oldu şu an oyunda. O yukarıdan aşağı kaydırak var ha. Kayabiliriz. Görevleri tekrar yapıyoruz. Exit'teki sandalyeyi al. At sandalyeyi. Exit için bir tane... <gasps> Gene yakalandık. Gene yakalandık. Bu diğer oyundan en azından biraz daha kolaymış ama. En azından hani yapılabilecek. Bak yukarıda elektrik motoru var. Deneyeceğim yapmayı. Kapıyı aç. Onun arkasında mısın? Onun arkasındaymış arkadaşlar. Yahu. Ne kadar zor ya. Çok zor yani bu oyun. Bak orada şu anda içeride. Oğlum nereye takıldık? Allah korkuyorum. <laughs> Arkadaşlar çok zormuş. Dostum nasıl yapacağız? İmkansıza yakın bu oyunu bitirmek. Komşum çok hızlı kovalıyor. Bak bunlar da diğer çocuklar ne Roblox'taki e, camdan kırıp girebilir miyim? Oh, orayı da kırmamız lazım. Gene oraya bir şey fırlatman lazım işte. Hadi bak buraya fırlattım hemen geldi uyanık. Al abi E'den. At işte bunu, kırdım mı kırdım. Oğlum nasıl geliyorsun? Ben buraya girdiğim zaman nasıl bitireceğim bu oyunu? Yani bu bölüm bit oynayamadığım bir Hello Neighbor bölüm oldu. Bakın yukarıda bir tren yolu var. Oraya çıkmanın da bir yolunu bulmamız gerekiyor. İçeri girip nereye gidiyor bunlar? Üst kata mı çıkmam lazım? Niye sadece ben yakalanıyormuşum gibi oluyor? Dostum herkes yakalanıyor. Ha, herkes yakalanıyormuş arkadaşlar. Orada bak. Abi bunlar onu oyalasa ben arka taraftan bir yukarı doğru çıkmanın yolunu bulsam ya. Buraya kadar izleyen sevgili takipçiler, emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, like atıp paylaşmayı lütfen unutmayın. Yok ama bence buraya nasıl geliyor arkadaşlar ya? Kesinlikle oynayamayasınız diye böyle bir şey yapmış ya. Vallahi billahi ben de anlamadım. Oynayamayak diye yapmış ya. Çok zor yani. Nereye atsam oraya geliyor. Al. Gir buradan. Orada bak, orada camdan dışarı çıktı abi. Oha beni gördü. Beni gördü orada orada orada. orada. <laughs> Beni yakalamaya geliyordu. Bu sefer yakalayamadı. Bakın içeri doğru giriyor. Yo bu çok zor mod.
Arkadaşlar çok zor. Abi camı kırdıktan sonra nasıl anlıyorsun? Camı kırdığınızı hemen anlıyor. Camı çok hızlı kırdığınızı anlıyor. Ondan ne oluyor? Ses çıktığı zaman demek ki duyuyor adam. Demek ki o da diyor hemen gelip yakalıyor. Evet gerçekten öyle oluyor. Bak şimdi camı kırdım. Bak. Bak bak bak. Bak şimdi burayı burayı kıracağım, gelecek şimdi bak. Bak bak bak. Or <laughs> Ya nasıl bir oyun ya? Arkadaşlar böyle bir oyun işte. Hello Neighbor FREDBEAR modu gerçekten çok zor yani. Bunu yapabilen helal olsun diyorum gerçekten. Cidden zormuş. Yukarıda tren yolu var be. Oraya çıksaydık görseydim orayı iyi olacaktı ha. Hiç şey yapamadık yani. Bakın camı kırdığın an geliyor. Ama da camı kırarak gitmemiz lazım hani görev yapabilmemiz için. Kıramadık. Şurada merdiven varsa belki yukarı çıkarız oradan. Hadi. Oh merdiven varmış vallahi. Lütfen çık ya. Üst kata geldim. Aha aşağıdaymış. Arkadaşlar gülleme sesi geliyor. Aşağıda uyuyor vallahi uyuyor, aşağıda uyuyor. Bu kapıyı nasıl açtı bunlar? Burada kaldık, yakaladı. Bunlar yakalandı. Aha. Aşağıdan zıplıyor bir şeyler be. Bu kapıyı açmamız lazım ya. Nasıl yapacağız beyler? Çekmeceleri açabiliyorum. Burada demir bir şey var. Hiçbir şey görmüyorum şu an, çok karanlık oldu. Işığı açtığımızda bir çiçek var. Hiçbir şey yapılmıyor. Burada kalıyoruz sadece. Oraya nasıl geçeceğiz hocam? Aşağı indik. Şunu indirelim. Vallahi yine yakalandık arkadaşlar. Yak yak yak, hiçbir şey izin vermiyor. Kesinlikle sizi yakalıyor. Neyse sabah olmuş, hadi bir kere daha deneyeyim. Tamam. Ya yukarı çıkmanın bir yolu var. Oğlum git artık ya. Vallahi billahi Fred. Sıktın ama Fredbear yani. Bu kadar zor olmamalı. Tuttu bu imkansız. Ya zor da değil gerçekten. İmkansız bence de. Biz bunu var ya yaptık yani arkadaşlar. Ben hatırlıyorum Roblox'ta bunu böyle gücü indiriyorduk ve sonra içeri sızıyorduk ama nasıl bir arkadaşımızsa oynatmıyor bizi abi adam. Şurası sandalye sıkışmış, dur. Gir. Aha bakın buradan bir yukarı çıkma yolu var. Ha, bu aa, az önce yukarı çıktığımız yer. Burada bir şey var bak. Televizyon var. Geliyor mu gene? Beyler burada bir şey yapamıyoruz ki. Yukarıda mavi renkli anahtarlı kapıyı açmadığımız sürece. Mavi anahtar gerek ya. Mavi anahtarı buluruz be. Do de de de. Şu ne? Ha, el feneri buldum bir tane. Güzel, yapacağız. O çocuk da oraya geçmiş ya. Onlar nasıl oraya geçmiş bilmiyorum. Ben aşağı indim mi? Geliyor arkadaşlar.
Ne tarafta olduğunu da görmüyorum ki. Arka tarafımızdaydı büyük ihtimalle. Çıktım. Ne yapıyorsunuz beyler orada? Olay tamamen burada. Tuvaletin içine girdiğin an geliyor bak. Burada işte abi, burada. Bak bak bak, burada bir şey oluyor arkadaşlar. Aha, bir el feneri daha buldum. Tuttum, hadi yapacağız gibi. İçine girip saklanabilirim bak, tamam. Kapıyı aç. Bak anahtar yok mu burada? Şuranın kapısını açalım. Çekmecelerde var mıdır acaba? Yok. Allah'ım. Allah'ım vallahi yakalanacağım. Banyo. Orada ne var? Evin başka bölümü. Hayır, oraya gitmiştim ben. Televizyon izliyor. Geldi. Buradaymış arkadaşlar. Zaten içerideymiş arkadaşlar ya da duvarın orada. <laughs> Gittik abi kesin. Neyse, yakalanırsam videoyu bitireceğim arkadaşlar. Orada duruyor. Duvardan içeri girmeye çalışıyor. Giremiyor. Bakta kalmış. Çok iyi, çok iyi. Tam zamanı. Tam zamanı. Oo, giremiyor. Aç kapıyı aç. Heh. Kapıyı kapat. Şimdi buranın ee, levye takılmış. Vallahi takılmış arkadaşlar. Yapabiliriz abi. Bak orada kalmış, orada kalmış. Anahtar yok ki arkadaşlar bunun. Nasıl yapacağız beyler ya? Tuttum, korkuyor be. Orada kalmış bakta. Üstümüze çekebiliriz ama onu. Buraya bakalım. Çekmecede bir şey yok. Şuraya bakalım. Yok yani dünyanın en zor oyunu mu yaptınız, ne yaptınız? Bu ne be? İçeride pasta var. Donmuş. Ee, e, nereden kaçacağız aga? Nasıl kaçacağız yani? <laughs> Dışarıda koşturuyor şu an çocuklar. Onları kovalıyor mu acaba? İnşallah baktan çıkmamıştır. Beyler nasıl yapacağız? Bakta kalmış işte, çözelim ya. Işık var. Yerde televizyon var. Şu mu acaba? Aa, bu dışarıda bir şey açıyor olabilir mi? Dur bakayım, şeyi kaldırmış olabilir. Bahçe arkasında yukarı tırmanacağımız yerdeki şeyi. Şurayı. Kaldırdım acaba? Yok, burası için İngiliz anahtarına ihtiyacımız var. Tamam, doğru. İngiliz anahtarı. Burayı açarsak buradan bir yere varacağım arkadaşlar.
Gücü kestim. Şuradan geçemiyorum. Orada kaldı o. Orada donmuş. Vallahi orada donmuş. Çok iyi. Arabanın bagajı açmaya çalışayım. Açmıyor, takılmış. Çok güzel ya. Hep öyle kalsın. Kafası sıkışmış oraya. On numara olmuş he. Harbiden on numara olmuş. Yukarı çıkmanın bir yolunu bulmalıyız şimdi. Nasıl yapacağız? Arabanın üstünden atlayabilir miyim acaba? Yukarı çıkmam lazım. Üst katlar arkadaşlar. Bütün olay orada. Bakın şurada jeneratör var. Hadi bunu yapan da öyle bir yapmış ki. Bunu çocuklar oynayacak bunu be kardeşim ya. Ay çok kasmış yani. Şuralara girdiğimiz yerlerde merdivenden. Tamam. Şu kutuyu alayım, öbür tarafa doğru bakayım. Şuralara kıralım. Bir tek ben deniyorum ha. Aa, bir yere girdik. Ne var burada? Evin giriş yeri. Fred! Oğlum nerede? Fred! Anahtar nerede oğlum? Yılbaşı ağacının altına falan mı gizledin? Yok arkadaşlar ya. Bir şey yok arkadaşlar. Ya nasıl yaptıysa çok çok zormuş. Hmm, bir kablo uzanıyor. Kablo buradan yukarı kadar gidiyor. Sıkışmış oraya. Çok iyi, çok iyi. Sıkışması mükemmel. Bir kutu mutu koysak yapabilir miyiz acaba ya? Dur bir deneyeyim. Tuttum olmuyor ya. Şunun üstüne çıkmamız lazım. Niye olmuyor? Tamam, bunun üstüne kutuyu koyacağım. Hı. Yapıyorum şimdi. Şimdi yapıyorum. Daha fazla kutu lazım. İki kutu oldu arkadaşlar. Tamam, buraya buraya kadar gelebilirim. Vallahi kardeşim çok zormuş ya. Neyse ben Fred'i canlandırayım bari arkadaşlar. Durun. Şşt. Ne yapıyorsun? <laughs> Yakalattım kendimi. Bakayım düzelmiş mi arkadaşlar? Aa, düzelmiş. <laughs> Kendimi yakalayınca düzeldi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Zor bir oyunda yapamadık ama böyle bir moddu bu da zaten. Umarım videoyu beğenip like atmayı unutmazsınız. Biraz korku içerdiği için jumpscare yazdım. Ona göre dikkat ederek videoyu izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.